Anasını sattım bunu. Bakalım saat kaç. Lan sabah olmuş, ağzını kırdım bunun. Neyse şu otobüse gidem de. Bugün iş var maalesef ki, ağzını kırdım şerefsizleri. Para da atmıyorlar artık. O kadar götürüyoruz, geçen biri parayı marayı vermeden kaçtı. Lavuğun çocuğu. Amına koydu. Neyse. Bu arada yine otobüs aldım. Mükemmel ya, mükemmel. Şuna bak. Üf. Neyse benim Toyota'ya çarpmayak da. Zaten 3 kuruş da aldım. Oğlum bu kadar hızlı mıydı lan? Ben bunu hatırlamıyorum ama. <clears throat> Alırken neyse. Giderken de zengini arayayım. Alo. Zengin.
Alo.
Ne yaptın?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Bak şimdi ben otobüste gidiyorum işte durağın oraya. Gelirsin tamam mı?
Tamam, ben kahvaltı yapayım, çıkacağım birazdan, geleceğim, hadi Allah'a emanet.
Tamam hadi sen de. Evet arkadaşlar şuraya da gidelim. <clears throat> Bekleyelim şurada.
Aha. Otobüslü lavuk gelmiş buraya. Hop hop.
Oğlum bu kim ya? Aman koyayım tipe bak.
Aç aç kapıyı aç.
Ben de açacağım. Açıldı, aç lan kapıyı. Heh, bindi.
Girdim, tamam. Hadi yürüyebilirsin. Dur dur.
Tam olarak nereye gidiyoruz hanımefendi, pardon beyefendi?
Bir dakika bir dakika kardeşim. Hanımefendi mi? Hanımefendi dediğin eline hanımefendi vereceğim. Şuraya geçelim. Tamam.
Dayı bir bin amına.
Hatta bir dakika. Bir dakika kardeşim benim, bir dakika. Gitme. Bir dakika kardeşim. Şuraya geçebilir miyim? Tamam. Hay ananın. Bir saniye birader.
Ya dostum benim şu kapıyı bir açacaksın ya.
Tamam. Aa, neyse tamam. Devam et.
Nereye, sağ mı sol mu, nereye, ön arka?
Sağdan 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 sağdan.
Anam.
Devam et devam et devam et.
Bizim külüstürde gitmeye ki. Abi ben nasıl bir yolcu aldım ya? İn midir cin midir? Lavuğun teki zaten. Şey
Yavaş yavaş yavaş. Motora bakma, motora bakma.
Ya motoru batmam 20 konuşamadım, 20 ile gider lan zaten.
Birader şimdi buradan dümdüz gidiyorsun, tamam mı? Şehir dışına çıkıyorsun.
Oğlum şehir dışına tövbe tövbe ne yapacak, in midir cin midir, çekme bizi köşede. Tövbe tövbe.
Tamam mı birader? Şehir dışına doğru sür hadi.
Ya tamam birader gidem gidem bak gördün mü gidem.
Evet.
Anasını sattım ülke bitti.
Evet, şehir dışına çıktık.
Allah gözüküyor.
<laughs> Sen nane yedin oğlum.
Beyefendi burası mı eviniz?
Evet evet, gir içeri hadi. Gir.
Beyefendi bu nasıl merdiven amına?
Şuraya park et bakayım hadi.
Dikkatlice.
Evet. Gel bakalım şöyle.
Beyefendi ne yapıyorsunuz amına?
Gel gel. Gir şuraya.
Beyefendi, beyefendi bu ne? Beyefendi beni nereye getirdiniz?
Yürü yürü hadi bakayım yürü.
Beyefendi tövbe tövbe.
<laughs> Sen boku yedin birader.
Beyefendi burası.
Sen boku yedin. Devam et.
Beyefendi nereye götürüyorsunuz?
Devam et. Sen boku yedin.
Şerefsiz herif 25 lira vermemek için mi silah çektin lan?
<laughs>
Kara köpek. Beyefendi daha gerisi yok mu?
Geç bakalım içeri. Şuraya geç.
Abi neden beni buraya soktun?
Otur şuraya. Heh. Bunu da bağlayayım sana.
<laughs>
Tamam. Şimdi ara bakalım o zengin lavuğunu.
Alo zengin.
Alo fakir, neredesin oğlum, ben geldim, durağın oradayım ya.
Zengin beni kaçırdılar, ağzını kırayım.
Sus lan sus. Sus. Sus şimdi kafana sıkarım bir tane.
<laughs> Abi sıkma. Abi bokunu yiyeyim.
Lan ne oluyor fakir orada? Sakın bir şey söyleme.
Zengin şimdi bak ben sana bir konum atacağım, oraya geleceksin tamam mı?
Tamam geliyorum birader, sen at bana konumu, hemen geliyorum ben.
Bekle zengin, atıyorum. Attım.
Tamam geliyorum ben hadi.
Hadi.
Heh. İşte böyle adam olur.
Attım abi konumu, abi bokunu yiyeyim.
O telefonu da at bakayım bana. At bakayım o telefonu.
Abi al telefonu, bokunu yiyeyim.
Hah, tamam. Şimdi burada bekle. Zengini pusuya düşüreceğim.
Şerefsiz herif. Götünü siktiğim.
<clears throat> Evet şuraları da şöyle kapattık. Tamam. Artık buradan çıkamazsın. Bekle şimdi zengini bir pusuya düşüreyim de. Sonra onu da getireceğim yanına, merak etme. <laughs>
Şerefsiz kara köpke. Hırsız kara
Şimdi şuradan gidelim abi.
ibine.
Beyler bakın dikkatli olun ha, tamam mı? Şimdi zengin gelecek, belli olmaz ne yapacak. Tamam patron, sen rahat ol, o iş bizde. Sizin için de geçerli aynı şey, duydunuz mu beni? Tamam patron, tamam sen rahat ol, sakin ol. Şuraya gidelim.
Kara köpke.
Şuraya pusalım abi. Şöyle kapının oraya. Tamam şimdi zenginin gelmesini bekleyeceğiz sadece. <laughs>
Bakayım şu ağacını kırın fakirinin attığı konuma. Heh tamam. Lan buna buradan binilmiyordu ki. Neyse. Şuradan binip gidelim.
Hadi araba hızlı ol hızlı. Fakir ölecek şimdi. Hızlı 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 hızlı. Neyse yavaşlayalım. Konum burayı gösteriyor. Sıkıntı olmasın. Heh, burası galiba. Bakalım bir aşağı inelim. Ulan bu ne lan? Heh, fakirin otobüs burada. Kapatalım şimdi. Şimdi bu nerede lan bu şerefsiz?
Lan!
Lan!
Bekle bekle. Sen şimdi nane yemedin mi? Geç şöyle geç. Yürü.
İndir lan silahını.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Ustan ilerle. Sakın bak ters bir hareket yapmaya çalışma. Burada ölürsün.
Ulan bu ne anasını satayım.
İlerle ilerle ilerle.
Bizim şehirden fazla koruması var la bu.
Bekle. Geç şöyle geç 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 geç. Otur oraya otur. <coughs> Ulan fakir. Senin ben yapacağın işe sıçayım. Bizi nereye getirttirdin ya? Ne duruma düştük senin yüzünden ya.
Ya oğlum bak inanmazsın da bu arabama bir bindi tamam mı, gidiyorum dümdüz otobandayım.
Hı.
20 ile gidiyorum tamam mı, adam kafama silah tuttu dedi ağzını burnunu dağıt taşıya kadar öldürürüm seni dedi. Şuradan arabayı dedi şehir dışına. Ödüm bokuma karıştı.
Senin ben alacağın adamın tam. Susun lan susun. Konuşmayın. Bekleyin şimdi bekleyin. Lan oğlum adam kapıya tahta mahta bir sürü bir şey koydu.
Abi harbi ya.
<laughs> Kalın burada kalın. Şimdi ben gidiyorum. Zengin senle yarın büyük bir şey konuşacağız. Ona göre. Gel buraya, hatta kapının önüne gel. Ne oldu birader? Bu şehrin tapusunu ya bana verirsin ya da yarın akşam saatlerinde ikiniz de idam edilirsiniz. Şimdi sana bir gün müddet. İyi düşün. Sana söyleyeceğim bu. Vay anasını satayım birader ya.
Zengin ne diyor bu lavuk?
Vallahi birader şehrin tapusunu istiyor ya da yarın akşam bu saatlerde bizi idam edecekmiş.
Vay kara köpke.
Lan fakir, oğlum bizim kaçmamız lazım buradan lan.
Harbiden tapuyu falan veremeyiz bu şerefsize.
Vallahi birader bu şehri verirsek boku yedik zaten, bizi de şehirden kovar ya da bizi kölesi mölesi bir şeyler yapar.
Harbiden.
Sıkıntı yani.
Aga bu ipne yapar.
Bizim buradan bir şekilde kurtulmamız lazım. Oğlum bu tahtaları şöyle vura vura kıramaz mıyız lan? Bunlar çok sağlam bir şeye benzemiyor.
Harbiden aga iki vida atmışlar.
Bir zorla. Bir zorla bakayım sen. Aha. Aha tamam.
Aha. Aga.
Aha.
Zengin, zengin. Dikkat.
Tamam sessiz ol sessiz, şu odaya girelim direkt. Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Aha lan burada silah var.
Ne oldu lan?
Silahlar niye gelmedi moruk?
Silahlar nerede lan?
Allah Allah. Gitti. Oğlum peki heh tamam birader, silahlar geldi ya.
Heh. Nerede zengin?
Ah, şurada da mermiler varmış. Oh tamam.
Lan. Allah Allah.
Birader hadi hazır mıyız? Bunların içlerinden geçmemiz lazım.
Aga bunların amına koyacağız.
Aga yapıştır anasını satayım. Gelin lan buraya.
Oğlum yatın lan aşağı.
Yat lan aşağı, yat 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 kara köpek seni. Açtım kapıyı moruk. Dur sakin sakin.
Bak.
Lan lan.
Lan.
Ananı satayım, dur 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 dur. Birader geliyorlar.
Gel lan lootlar tehlike.
Birader geliyorlar.
Zengin pardon.
Bana sıkıyorsun ipne. Ananı satayım. Lan.
Lan lan.
Ananı bacını. Dur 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 dur. Çok yaklaşma moruk. Şöyle mermi yenile, mermi yenile. Gelin lan buraya kahpenin köpekleri sizi.
Yatın lan aşağı. Siz hayırdır?
Yat lan yat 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 yat.
Yat aşağı yat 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 yat.
Ta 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 bacınızı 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 karınızı kızınızı gel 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 gel. Oğlum lan lan ölüyorum lan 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 lan. Hayır.
Zengin lan. Zengin yapma.
Birader tamam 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 sakin sakinim.
Oğlum siz kimsiniz lan?
Sakinim.
Kimin köpeğisiniz? Zengin.
Mermim bitti.
Zengin sana yedim.
Oğlum dur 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 tamam. Oh temizledik. Oha burada silahlar var birader, bunları da alalım hemen.
Oha burada daha iyileri var.
Aha birader tamam. Aldık aldık.
Şunu da aa.
Şimdi şöyle mermiyi de aldım. Hadi bakayım devam edelim. Bunun bayağı koruması var lan, benim bu kadar korumam yok.
Oğlum bu ne lan?
Lat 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 lat. Lan yatın lan aşağı.
Zengin bu ne?
Oğlum yatın lan aşağı. Ananı batın. Lan dur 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 bana sıkıyorsun. Tak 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 tak. Geberin lan pislik herifler. Kapı kapandı.
Yatın lan aşağı.
Yat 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 yat. Yat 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 yat. Tamam gel gel. Oo burada da varmış, içerideler.
Oh. Zengin bana sıktın.
Tamam sakin. Evet bana satayım beni. Oo mermiyle mermiyle mermiyle. Gir gir gir. Ananı bacını satayım. Tamam gel gel gel.
Hızlı hızlı.
Az kaldı az kaldı, çıkıyoruz hadi. Oo burada da var moruk.
Zengin bu ne ya?
Moruk dur dur dur.
Kaç kişisiniz lan?
Dur dur dur. <laughs>
Zengin bana sıkma.
Fakir dur, halledeceğiz bunları. Lan bana sıkıyorsun. Gelin lan buraya kahpe köpekler. Geberin, yatın aşağı.
Zengin yatacağım aşağı.
Yatır onu aşağı. Of tamam tamam. Aha kaç kaç kaç.
Hızlı zengin.
Gel gel benim arabaya gel çabuk. Atla atla.
Açın artık.
Hadi artık bin bin bin.
Uç zengin uç.
Çalış çalış. Heh, çalıştırdım birader sonunda. Kaç kaç kaç.
Zengin.
Satıyor. <laughs> Oh fakir sonunda <laughs> arabayı düzelttik moruk.
Harbiden ya.
O otobüs kaldı orada ama otobüsü alırız, sen rahat ol yani.
Aynen sıkıntı olmaz. Zaten korumalarını yedik o lavuğun.
Aynen öyle. Şimdi gidelim birader hemen senin evin önüne.
Tamam aga. Yani zengin.
Oğlum bu lavuk da nereden çıktı birader ya?
Harbiden ya bak inanmazsın. Yolda gidiyorum tam mı? Lavuk önümü kesti dedi işte. Alo dedi dayı dedi ben de bineceğim dedi ondan sonra işte.
He.
Bindik gidiyor şehir dışına işte dedi benim ev var oradaydı carttı curttu babaannem öldü babaannemi kaçırdılar falan dedi. Tamam dedim ben de bir başsağlığı falan dilerim falan. Gitti gaga adam AK'yi bir çekti.
Oo, yanlış.
Sağımı solumu unuttum. Öyle yani zengin.
Vallahi birader çok sıkıntılı elemanlara bulaşmışsın sen ya.
Valla ilk bindiğinde zaten erkek mi kız mı tanıyamadım. Maskeyi çekmiş şalvarlı gibi.
Birader bunlar gangster ha.
Harbiden zengin.
Harbi diyorum gangster.
Bunlar bizi sağ çıkartmaz bu şehirde.
Aynen öyle. Şöyle düzelteyim arabayı da.
Zengin dikkat et bak yine bir duvar faciası yaşanmasın.
Aynen. Şöyle koyalım. Tamam birader.
Oh be.
Vallahi birader anasını sattım mı? Kapat şu kapıyı, kapat. Bu akşam temkinli olmalıyız. O yüzden ben de seninle birlikte kalacağım.
Tamamdır zengin.
Çünkü belli olmaz bu yavşan ne yapacağı, anladın mı?
Anladım zengin. Bu şerefsiz zaten gelir falan bir ibnelik yapar.
Aynen. Sen bana bir yatak yorgan ayarla. Ben sizde kalacağım. Yani birader yoksa sıkıntı olacak yani bu hayvan oğlu hayvan başımıza.
Aynen bu adi kara köpke.
Aynen. Her an bir ibnelik peşinde. O yüzden dikkat etmemiz gerek birader.
Zengin benim yatak pembe sen de kanepede idare edersin artık.
Tamam ben burada yatarım bu akşamlık, bakalım başımıza bir şey gelmesin de. Allah birader sen nasıl adamlara bulaştın ya?
Aynen. Ya otobüs sürüyorum önüme çıktı dedi. Dur lan dedi evime götür beni falan işte sonra silah çekti falan.
Harbi. Oğlum bizim şehir dışında böyle bir yer yaptırmış. Çok değişik ya. Biz hiç fark etmedik bunu ya.
Harbiden ya. Bir de bizim haberimiz olması lazımdı. O kahpe Muhittin abi vardı ya bir tane.
Aynen.
Sevdiğinler bokuna karışıyordu.
He şerefsiz.
Ya o lavuk bile görmediyse yani biz nasıl görelim aga?
Vallahi birader yani tapusu mapusu yok şu an o şeyin. Onun var ya. O orayı parçalattıracağız ama merak etme.
Harbiden.
Orayı bitireceğiz. Neyse. Şimdi yatarız artık moruk, ne yapalım.
Harbiden yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.